Bismillah diyelim. Yani hayat öyledir. Allah Celle Celaluhu'ya iman edenler şunu bilecek. Kardeşler, sandığınız gibi değil. Çünkü size sesleniyorsak biz, bunu veliler dinlemez. Bunu mutmainler dinlemez. Bu ses kaydını Allah esfelin ve emmarelere ulaştırır. Mülümelere, levamelere ulaştırır. Bunlar dinler. Yani sanan kimseler. Bizler sananız kardeşler. İslam sandığımız gibi değilmiş. Böyle bileceksiniz. Öğrenmedikçe de zanlardan sakınacağız. Sanmayacağız kardeşler. Bak, sandığımız zaman iyiyi kötüyü karıştırırız. Biz kendi aklımızla bakarsak kötüleri iyi yapıyorlar. Biz bunlara aldanırız, kanarız. Bugün örneğin demin anlattım ya ticaretteki durumu. Böyledir. Bunun din ticareti de böyledir. Sen şimdi şuursuzsan mürşidin Sultan Saki. Tamam, tövbe almışsın. Ama hakikatinde senin onunla bağlantın olmadığı zaman başka başka modellere gönül verirsin. Çünkü niye? Onun gönlüne girmen için onun gibi olman lazım. Mürşid gibi olmak lazım. Mürşid gibi düşünmek lazım. Mürşid gibi inanmak lazım. Değil mi? Bunlar yoksa geçmiş olsun kardeşler. Bize kızmayın, Allah için kızmayın. Biz ne yapıyoruz? Biz ne diyoruz? Hakikati söylüyoruz. Beğenmeyebilir insan. Tamam, beğenme. O zaman git. Ama arkamızdan lak lak yapma. Dedikodu yapma. Dedikodu haramdır. Anladın mı? Kamilim ben, inanmıyorum. Ben levvamede değilim, emmare esfeline değilim dedin. Ya inanmayabilirsin. Hayırlı işler, bol güneşler. Biz zaten inananlara söylüyoruz. Kim alacaksa ona söylüyoruz. Çünkü kayda belli. Biz söyleyelim sözü, neylerse Mevlam güzel eyler. O ne takdir ederse onundur zaten. Biz arkamızdan kim dinliyor, kim ne bileyim ben kim dinliyor, kim alır. Alanlara, arayanlara hoştur bunlar, hoştur. Aramayan adama zaten boştur. Neden? Aramayan adam, aramıyor adı üstte bak, aramayan adam aramıyor. Ne yapacak ki? Mevla'yı bulsa ne yapacak? Mevla'yı bilse ne yapacak? Niye aramıyor peki? Çünkü biliyor. Kim biliyor? O değil. Nefsi biliyor. Şunu biliyor. Perişan olduğunu görecek. Nefsin işleri patlayacak. Nefsin o hevası gidecek. O yüzden arattırmıyor. Akıla emrediyor. Akıl da maalesef iradeye takla attırıyor. Şimdi öyledir, biz bu yolda alanız. Ben aldığım için 23 yıldır benden yürüyüp de hele daha alamayanı var. Aldığını zannedeni var. Çalanı var ya. Yani o kadar yıllık. Belki onların gidenlerin bazıları şu anda YouTube'dan takip edip çalmaya devam ediyorlardı. Onu da bilmiyorum yani. Neden? İşte kader böyle. Bunu işitmelerine rağmen terk edemiyorlar. Çalmayı bırakamıyorlar. Hırsız alışkanlık yaptığı zaman güzel kardeşlerim, dünyada da öyle değil mi ya? Hırsız bir laf vardır. Alıştı mı kudurur artık. Ne demişler?
Kudurur, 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 kudurur işte, kudurur diyemedim ya. Vardı da şimdi onu demeyeyim ya. Kaşarlara ilgili bir şey vardı. Demeyeyim, demeyeyim. Zaten millet isyanda. Çok arguyum, çok küfür basmışım. Küfürü de uyanamıyorlar. Küfür Allah'a karşıdır. Kötü sözlü de güzel <laughs> sözlü deme yani. Küfür Allah muhafaza etsin. Allah'a karşı olur. Küfür olur. Bu söylenen kötü sözler, şeyler argo argo. Her neyse. Yani bu işler böyle benim güzel kardeşim. Allah için yaşayacaksan bilmen lazım Rabbini. Bilmiyorsun. O zaman kaynak bulman lazım. Şimdi insanlar artık ne yapmış biliyor musun? Peygamber Aleyhisselam'la Hazreti İsa yapılanları yapıyorlar. Bir tane şeyh buluyorsun, yüceltiyorsun. Dünyanda değil ama senin o. Dünyanda değil. Şöyle dünyanda mecbur şimdi dergaha gidiyorsun ya da hizmet yapıyorsun. O kadar dünyanda. Gerçek manada dünyanda değil. Bundan da uzak yaşıyorsun. Sofiyim diye dolanıyorsun. Mis gibi kafa. Çok güzel. Adım böyle yaşıyorsun. Allah Celle Celaluhu öyle düşürmesin insan. Halbuki mürşid öyle bir tabi olunacak ki mürşid benim dünyam olacak. Dünyam. Mürşid üzerinden evleneceğim. Mürşid üzerinden çocuk sahibi olacağım. Mürşid üzerinden olacak. Mürşid üzerinden çocuğumun hayatına girecek. Her şeyime girecek mürşid. Her şeyime. O zaman sofilik başka be. İşte o yüzden Mehmet'im, hakkı söylemek kolaydır ama hakkı kabul etmek çok zordur. Ağır gelir. Nereye ağır gelir? Nefse. Nefsle insan unutma. Nefisi işitiyor, evet diyor, cin gibi. Cin var mı? Evet, Kur'an'da geçtiği için mecbur evet demek zorunda diye diyorlar. Cine inanıyor mu gerçekten? Yok. Ne zaman karabasan basınca insan ne yapıyor? Hemen diyor ki vay be, gerçekten cin varmış. Bu da böyle. Nefsi işittince mecburen evet deniyor Mehmet'im. Unutma. Ama ne zaman nefsi onu paketlediği zaman uyanabilir. Öteki türlü olmaz, tamam. Dinlen biraz. Pideyi de aldı geliyor kardeşim. Tamamdır. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Alan olmakta daim et beni. Beni daim eyle ya Rab. Gerisi takdir ilahi. Ramazanımızı mübarek kıl. Bizi bağışla. Bize merhamet eyle. Sultan Saki'nin sofisi eyle. Ya Rabbi. Hepsini tövbe etmişlere nasip eyle nasihat. Onlara ulaştır ya Rabbil Alemin. Amin.